Ya hatırlamıyor musunuz Meral Hanım masadan kalktığı yirmi dört saat miydi?
Hmm.
Anca o kadar süreydi değil mi? Tekrar döndü.
Hafta sonu Perşembe ve Cuma günü, pazar, pazar gününe kadar.
Neler yaşandı? Ee, evet. Yani iki, işte kırk sekiz saattir maksimum. O süreçte neler yaşandı?
Saldırdı.
Sosyal medyada ne linçlere uğradı?
Ahlaksızlık. Evet, evet.
Ya bu tabii sadece bunda değil ki, bakın Gürsel Tekin'e yaptılar.
Yani
Herkesten çok C H P'li. Hala parti tutma derdinde. Bugün de gayet pozitif şeyler söylüyor yine. Muharrem İnce, bak şöyle nasıl yüz yüze bakıyorlar? Hem Muharrem İnce onların yüzüne hem onlar Muharrem İnce'nin yüzüne nasıl bakıyorlar? Ben gerçekten şaşırıyorum. Yani Muharrem İnce'nin mesela partiye dönüşündeki tek engel Kılıçdaroğlu'nun varlığı mıydı?
Yok.
O parti yönetiminde olan herkes bugün de var zaten.
Özgür Özel'le o zaman kavgalılardı.
Tabii. Şimdi nasıl oluyor da hem sarayın adamı dedikleri, Cumhurbaşkanlığı seçiminde albaylar kaçırdı dedikleri, alkollüydü dedikleri, kampanya yaptıkları isim isim biliyor. Bunlar diyor C H P'nin merkezindeydi diyor.
görüntü montajıyla
Sahte porno görüntüsüyle adamın bütün itibarıyla oynayıp bunu yaptınız. Bu onunla ilgili bir konu. Öbür taraftan onun bir seçilme hakkı, onu elinden alıyorsunuz. Bir de yurttaşlar seçme hakkını kullanamadı. Cumhurbaşkanlığı seçimi sırasında oy pusulasında dört tane fotoğraf, dört isim vardı değil mi?
çekildi.
Ya düşünebiliyor musunuz? Birisi şimdi yüz yüz elli bin civarında kişi de imza verdi Cumhurbaşkanı adayı olsun diye. Paralar bağış yaptılar. Bağış paraları vardı. Feda, zamanından fedakarlık yaptılar. Belli beklentileri vardı. Bir de parti teşkilatı kurmuştu sonrasında da. Şimdi ne yaptılar? Hakaret ve küfürle yıldırarak adaylıktan çektirdiler. Bakın <coughs> aynısını şimdi bugün Kılıçdaroğlu'na yapıyorlar. O zaman da Kılıçdaroğlu vardı yönetimde. Yapmayın, etmeyin, yanlıştır. Kı, e, Muharrem İnce'nin seçime mutlaka girmesi lazım. Bizim demokratlığımız bunu gerektirir. Dedi mi? Ben demokrat dedeyim falan dedi mi hiç o günlerde? Hiç sesini çıkarmadı. A- ayrıca ne yaptı? O sahte görüntüler ortaya çıktığında, böyle yayıldığı zaman FETÖ'cüler tarafından, bunu başka yerde aramaya gerek yok. Bunu Ruslar yaptı diye tweet attı. Tamamen çarpıtmaydı. Bunu Kılıçdaroğlu yaptı. Kılıçdaroğlu tek başına yapmadı. Onun başında oldu. Parti teşkilatları yaptı. Hep o diyordu kim yaydığını biliyorum. Hatta Şişli il, e, il, e, ilçe örgütünden bu dava kapsamında kimin ifadesi alındı, kim gözaltına alındı. Kendi söyledi zaten. Düşünün, seçme ve seçilme hakkını dahi kullandırtmadılar bu e, ne linç e, ekipleri, linç operatörleri Muharrem İnce'ye.
Şimdi aynısını şey yapıyorlar.
Tabii Kılıçdaroğlu'na. Yani mahkeme bir karar.
Ya onlar kimi isterse o seçilecek arkadaş.
Tabii tabii faşist, bak bu faşist düşünce.
Yani kim isterse onu seçecekler.
Tabii bunlar güya demo, bunlar tabii böyle hep faşist, antifaşist olduklarını söylerler ama kendileri gibi düşünmeyen Diğer e, görüşte olanları dışladıkları, aşağıladıkları gibi kendi içinden de farklı görüş sahibi olanları da en e, alçak bir şekilde e, imha ediyorlar, linç ediyorlar.
Delege melege önemli değil yani.
Bunu, bu, bu faşizm bundan başka bir şey değil ki. Faşist yani şahıs olarak faşistler. Çünkü bir kişinin aday olup olmayacağına onlar karar veriyorlar. Mahkemenin kararını onlar veriyorlar. Me- meydanlarda onlar küfür ediyorlar. Sonra mahkemelerin o kararlara uyduğunu görüyorlar. E sonuç bu, bu o faşizmle ülkede söz sahibi oluyorlar ya. Senin benim üzerimde tahakküm kurmaya çalışıyorlar. Sen partilere kurabilirsin. Muharrem İnce'yi çevirebilirsin. Kılıçdaroğlu niye konuşmuyor diyorlar. Ya nasıl konuşsun adam? Adamın ölmüş atalarına bile küfür ettiler. İnancı üzerinden. Ölmüş atalarına, bunun zaten muhbirdi bilmem neydi falan filan diye onlara bile hakaret ettiler ya.
Oraya kadar gitti mi işi?
Tabii tabii yaptılar ya. Vallahi yemin ediyorum.
Gerçekten ben orayı takip edememişim.
Aa, sorma yani e, yazı yazdılar ilgili internet sitelerinde. Onun atası da şeyde büyükleri de şöyleydi böyleydi falan filan.
Şimdi mi akla, şimdi mi aklına gelmiş?
Dersim isyanına kadar götürdüler olayı. Ya, ya işte çok acımasızlar Mete, bildiğin gibi değil.
Ha, şimdi mi aklına gelmiş?
Yani hani en vahşi faşist bunlar.
Vay anasını ya.
Yani asla onlara, onların mesela AK Partililer zaten hani onlar yoktur. Onlar yaşamaması lazım. M H P'liler zaten olmaması lazım. Kendi gibi düşünmeyen C H P'lilerin zaten yaşamaya hakkı falan yok. Yani düşünsenize bu hale gelmişler. Ve yargı margı falan filan hiçbir şey buna kâr etmiyor. Sana bana her yerde saldırabiliyorlar ve hep de haklılar. Yani Ali Bey bir yere gider, karşılarına çıkarlar, eleştirirler. Utanmadan eleştirirler. Benim karşıma gelirler, utanmadan eleştirirler. Ya de, tövbe tövbe şimdi bir şey diyecektim. <laughs> Demeyeyim.
Deme.